Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün Fortnite tadında yeni bir bedava Battle Royale oyunuyla karşınızdayım. Farlight 84. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Grafikleri hakikaten üst düzey olmayan, bedava olarak arkadaşlarınızla oynayacağınız Battle Pass, yani savaş bileti sisteminin de olduğu güzel bir Battle Royale'deyiz. Teknolojik bir Battle Royale inşa etmişler. Bu oyunda karakterler de çok çok zevkli. Beğenilerinizi bekliyorum ve ekiple birlikte oynamamızı istiyorsanız da yorumlarda söyleyebilirsiniz kanka. Çok güzel bak, arkana yazsan Steam'de indir. Zaten düşük gigabyte'da ve düşük sistemlerinde rahatla oynayabileceği bir oyun. Bakalım oyun nasıl? Hep birlikte Oyun Fatihi kanalında birlikte irdeleyelim bu oyunu, incelemeyi hep birlikte yapalım ve puanlayalım. Haydi. Evet, oyuna girmeden önce kardeşlerim karakter seçtiriyor.
Choose a card.
Dur bakalım.
Let's see where your destiny lies.
Kaptan Maggie. Biz Maggie oynayalım. Apex gibi kardeşlerim. Apex Legends gibi bir giriş ekranı var. İşte rütbelendirme sistemi var. Bronz vesaire, savaş bileti. Oyunun tarzı fena değil. Ben sizi karşıda zaten zevkli oyunlarla geliyorum. Bakın, mobil tabanlı gibi gözüküyor. Steam üzerinde zaten bu tarz oyunları çok fazla görebiliyorsunuz. Şimdi bir bakalım nasıl bir oyun, hep birlikte görelim.
Divination shall begin soon.
Oo.
Shh, listen to the voice.
Zevkli bu arada, Realm Royale gibi. Oyun içi görevlendirme sistemleri var. İşaretleyebiliyorsunuz. Araçlarınız var motor şeklinde. Bunlarla da oynayabiliyorsunuz. Takibi bırak. Ha, 4 kişi oynayalım, dur. Bir de mangamız var. O bizi otomatikman atlatacak kardeşlerim. Büyük ihtimalle. Bakalım. Adam herhalde en sonu istiyor. Hani ben anlamadım. Kimse atlamıyor gibi.
Victory! Here we
Fırlat abi. Here we go. Evet, oyunun tarzı fena değil. Oynadığımız kişiler de gözüküyor. Çok iyi abi. Battle Royale oyunlarını açız. Ben şimdi şu kameramı şuraya alayım. Sizin için daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Geldim. Şimdi sistemleri bir kontrol edelim. Ana görevler var. Bir de ben uçabiliyorum. Ha bak, iki tane arkadaşlar skillimiz var oyunda. Gördünüz mü? Birisi ileri atıyor, birisi yukarı atıyor. C şöyle hareket yapıyormuş. B'de gene envanterimiz var. PUBG Mobile gibi. Güzel. Hemen loot sistemine bir bakalım. Zevkli oyun ya. Harbiden zevkli oyun yani. Önemli olan zevk almamız. XP'miz var. Tamam. Fanatik var.
A new Reaper has arrived.
Abi yan yana durun. Bak, sistem fena değil. Ben Apex Legends'a çok fazla benzettim oyunu. Şöyle ileri doğru gidelim. Araçları da göreceğiz. Muzzle falan da bulabiliyoruz. F ile loot yapabiliyormuşuz. Gel abi, aldım. Şimdi bir ekiple karşı karşıya kalalım. Bak arabalar. Arabalar robotik. Tekrardan seviye 1, 2, 3, 4 diye Legendary'e kadar giden bir loot sistemi var. Burası bir işe yaramıyor herhalde. Hadi koşalım bakalım.
Evet, lootlarımızı aldık. Güzel. İki silahımız var hocam. Bunlara holografik görüşte bulmamız gerekiyor tabii ki de. Hocam şu arabaya bir bakalım. Araba sistemi nasıl ilerliyor bir görmek istiyorum. <laughs> Abi bu Jones'e benziyor. Hadi. Vay. Yani bu oyunun ana mantalitasyonu genellikle arkadaşlar. Oo, bu ne buldu lan? Arabalar, robotlar. Bak güçlendirdim. Evet güzel. Zırhımı aldım kardeşim. Abi gelin hemen bir ekibi rushlayalım. Hemen bir ekibi rushlayalım. Seri gel.
Safe zone will retract in 30 seconds.
Hadi abicim. Hadi lan oğlum 2 saat çıkamıyorsun lan. Hadi gel canımın içi. Oğlum bir chat var mı burada? Heh. Gel abisi. Adam hala loot derdinde ya. Oğlum yukarıda da güzel bir şeyler varmış ha. Gel bak senin için içeri soktum arabayı. Tamam. Ya biz gidelim. Bu adamın geleceği yok. Binsene kardeşim. Ya senin gibi oyuncunun da sana da. Tamam. Aa bak direkt böyle yukarı çıkabiliyoruz. Aslında şunu alabiliriz hocam. Tamam bunda holo var. Bunda holo var. Aynı. Aynı silah. Tamam. Z hareket. Bak ultimiz de geldi ha. Tamam. Ulti. Sol tarafta şeyler olacak. Bak bu kalsın. Bu bayağı...
Check out this horizontal cooldown device.
Aha.
Level 4?
Adamı gördüm.
Reloading.
Feel the gravity of
Direct hit.
Bas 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 bas.
this place. Open fire.
Öldü. Çok iyi. Ha bak bütün karakterlerin statları var.
Reloading. What's the rush, sweetheart?
Yat oğlum.
Enemy killed.
Topla topla. Alayı benim kardeşim. Kalkanla gel. AK-47 var bu arada. Oo, direkt mavi kalkanı buldum. Şimdi loot yaparken aşağı nasıl inebileceğim bak. O çok sıkıntı. O çok sıkıntı.
Survival bonus.
Mesela ben AK'yi almak istiyorum.
There's a muzzle here. Level 2.
Open.
Şöyle yapabiliyor muyum? Böyle yapamıyorum. Okey. Tamam. Okey. Bu biraz saçma geldi bana. Bir saniye ben mi bilmiyorum. Ha alt diyor dur.
Open fire.
Alt diyor. Okey okey. Şöyle yapabiliyorum.
Enemy kill.
Tamam. Alt tutuşuyla.
There's a shield here. Level 3.
Okey.
There's a stock here.
Geldim abi.
Reloading. Hold up.
Level 3 çantamız varmış. Güzel. Sardı oyun. Ben niye böyle şirin grafikleri oyunları seviyorum? Hani benim ağırlığıma yakışıyor mu bilmiyorum ama. Abicim aldın. Kabza. Çak kabzayı. Yatay bekleme süresi tıbbi. Saldırı mühimmatı. Tamam. Güzel. Loot yapmayı öğrendim. Bu arada drop geliyor. Drop'u böyle düşürebiliyor muyuz?
This place is open fire.
Dur babacım dur.
Copy that.
Tamam. Biz burada bayağı adam vuracağız gibi abicim. Gidelim direkt bir takımı rushlayalım ya. Hadi hadi. Oyunda canlandırma sistemi de var kardeşlerim. Bilginiz olsun. Trambolin tarzı bir şey daha gözüküyor olabilir. Şurada sanki bir trambolin görmüştüm. Abi dürbünlerimiz var. Eyvallah. Her şeyimiz var abi. Direkt bizim fight'a gitmemiz lazım. Ah. Bizim adam buldu galiba. Bak birini gördü orada. Bizim adam bot taklidi yapıyor. Bu ne lan?
Lightning speed reload coming up.
Nasıl? What? Adam var. Nerede abi? Lan bizim adam AWP'ye mi düştü?
Start delivering airdrop.
Canlandırma özelliği var bu arada. Gördüm abi.
I'm being ambushed. Are you blind? Restoring shield.
Airdrop arrived.
Hop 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 hop. Sakin kal.
Restoring shield.
Bas abi. Shield'ını bas. Yoksa bak aynı Apex gördün mü? Ben şimdi basacağım ona da. Şu bizim arkadaşı. Basayım mı ona, ne diyorsun? Şimdi açıkta, şimdi açıkta.
Open fire! Reloading! Hey, I got ambushed.
Canı bir onu.
Restoring shield. Meter's full.
Under attack.
Öldü. Çok iyi.
I'm down. Need a rest. Reloading. <laughs> Silky smooth, baby.
Şu çocuğu. Lan bana gel, bana gel oğlum, bana gel, bana gel, bana gel. Bak bak bak, durduğu yere bak abicim. Abicim durduğu yere bak. Ben sana ne yapayım ya?
A new leader has arrived.
Ben sana ne yapayım ya? Bu adamları kaldırabileceğiz, sıkıntı yok.
Enemy attack! Like my bullets.
Durma, durma. Tamam.
There's a shield here. Level 3.
Bu adamın şeyini aldım büyük ihtimal. Neyse onun adamını da aldık. Adam çok güzel yerden pikliyor yalnız ha. Şimdi bu ne yapıyor?
Survival bonus. Respawners disabled.
Using med kit.
Tamam. Sakin. Arkadaşını kaldırdık. Aa bizimki gidiyor.
Time to fly!
Geldim lan.
Open fire!
Yat lan.
They're attacking.
Yat.
Reloading.
Supply ship en route.
İyi oyuncuymuş bu arada ha.
Restoring shield. Check out the bandaging. Ah, almost done.
İyi oyuncuymuş mesela.
There's a shield here. Level 3.
M4'e bakalım mı?
Tamam. Güzel. Adam iyi oyuncuymuş vesselam. Yani tek başımıza aşırı iyi oynadı. Oyun sarıyor bu arada. Bak benim çok hoşuma gitti oyun. He, burada evet bak mor kalkan. Kalkan sistemi çok ya. Böyle amaçlı oyunları severim. Amaçlı oyunları severim. Hocam. Deli tavşan falan filan.
Start delivering airdrops.
Geldim. Bizim adam gitti. O arada bizim çocukları kaldırdı bu arada ha. Aferin bak hoşuma gitti. Yukarıdan direkt geldiler çünkü. Güzel son 20. O adam M4 ile güzel oynadı bu arada.
Airdrop arrived.
Şimdi bizim M4 bunlara level falan basabiliyoruz mu acaba? Bir craftla mırafla. Bazı oyunlarda öyle olabiliyor.
Safe zone will retract in 30 seconds.
Oğlum fena değilmiş ya. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama oyun güzel. Yani dinamik olarak baktığımız zaman Apex ve mobil PUBG karışımı bir oyun olmuş.
Reloading. What's the rush, sweetheart?
Grafikler Fortnite. Yani o yüzden FPS'te bir sıkıntı yaşamazsınız hocam. O konuda bir sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Şu ultimize de sınırsız attık galiba. Ama kalkan olan karakteri oynamak benim için daha mantıklı olacaktır. Çok fazla fight'ın içinde kalıyoruz çünkü. Biraz combat sistemine baktığımız zaman oyun, yani combat'a nasıl diyebilirsiniz. Tabii ki de kişiden kişiye değişir. Birazcık daha düzgün olabilirdi tabii ama en azından oyun güzel. Yani alternatif bir oyun olmuş.
Reaper has been killed.
O oyunu beğendim. Alternatif bir oyun. Adamı gördüm bak, motorla gidiyor. Adam orada.
Reloading! I'm coming!
Nasıl? Soldan basarsak aslında bir şeyler yapabiliriz. Gel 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 takım gel. Takım gel oğlum. Çok ileri atmıyor ya bu Q.
Survival bonus.
Birazcık daha ileri atabilirdi. Evet. Al abi al. Kalkan al. Tıbbi malzeme al.
This place is dangerous.
Hocam.
Careful not to This item was destined for me.
Adamı gördük. Al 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 al. Tamam. Kalkanımız var. Bir mor kalkan bulsaydım çok iyi olacaktı. Adam legendary ise ne yapacağız? Yiyorlar. Bizim girmemiz lazım oraya.
Time to fly!
Attım ultiyi.
Supply ship en route.
Hangi atayım? Adam var. Gel abi gel. Sar şurayı, sar şurayı.
Open. Is there no one else? Bodies are starting to pile up.
Buradan çıkacak bak. Aşağı ineceğim abi. Bizimkiler yesin birbirini.
Reloading. What's the rush, sweetheart?
Hadi. Aa mor var, mor var.
A new Reaper has arrived.
Bizimkiler halletmiş.
3 enemy squads remaining.
Çok iyisin. Çok iyi be. Mor kalkan oldum.
Safe zone will retract in 30 seconds.
Bunun Legendary'si de büyük ihtimalle vardır arkadaşlar oyunda.
Start delivering airdrop.
O bir mor daha. Oo, seviye atla. Nasıl? Mor yaptı bak, her şeyi mor yaptı şu an. Çok güzel. Buradan arkadaş mı kaldırıyoruz? Apex'teki sistem mi?
Airdrop arrived.
Buradan satın alabiliyorduk çünkü bir şeyler. Para birimi var mı bilmiyorum. Son iki takım kaldı. Bir duo takım kaldı. İki tane de ekip kaldı. Bizle beraber. Bak drop sistemi de bu şekilde. Oğlum neredesiniz lan? Valla build atasım geliyor he. Aa bak yeni bir aracı gördüm. Bak orada yeni... Güçlendir. Tamam. Güçlendir. Ha böyle yapıyor muyuz? What? Dur dur, şunu çok merak ettim. Mad Max gibi. Haydi bizimkiler ölüyor.
Bandaging.
Kral geliyorum, kral geliyorum.
This place is enemy attack!
Allah aşkına şunu bir göreyim, inceleme çekiyorum. Kusura sattım sizi biraz ama.
Restoring shield. Need it full.
Oy bakın. Nasıl lan?
Restoring shield.
Oğlum ateş ediyor.
Guys.
<laughs>
This.
Şuna bak.
Survival bonus.
Şu daha iyiye benziyor bence. Daha üstündeki bir alevli bir şey. Oha bu ne?
This place is dangerous. Reloading.
Geldim reis.
The rush?
Az bir sabret be. Dur. Az bir sabret.
Like my bones?
Helal. Bizim adam öldürdü bunu.
This place is dangerous. Careful not to.
Baksana abi.
You need to train more.
Çok iyi.
2 enemy squads remaining.
Open fire!
Feel the crush.
Supply ship en route.
This place is dangerous. Careful not to get burned up in that.
I'm hit! Dang it!
This place is dangerous. Careful not to get burned. I'm getting attacked.
Reloading!
Safe zone will retract in 30 seconds.
Restoring shields!
Dur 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 dur.
Check out this shield. This is level 4. The ultimate.
Basmadı ki.
Check out this shield here. Level 4.
Öğrenmeye çalışıyorum.
This place is dangerous. Reloading. Hold up.
XP'ler alıyoruz.
Start delivering airdrop.
Bastım ultiyi de. Tamam.
Using medkit.
Geldim reis.
This place is dangerous.
Son 5.
Careful not to get burned.
Airdrop arrived.
I never miss. Reloading.
Adam mor. Geldim kanka, arkandayım.
Shield is ready to go.
This place is dangerous. Careful not to get burned.
They're attacking! I'm down. Impossible.
Direct reloading! Dang it!
Ah be.
One enemy squad remaining.
Help delivery.
One enemy squad remaining.
Böyle bir oyun. Lan devam ediyor muyduk?
As long as I feel like it, I can get any kind of info.
Evet, bronz. Tamam, orada bir devam et dedi de arkadaşlar, anlamadım. Oyuna mı devam ediyorduk? Dereceli, evet. Dereceli oynamak için direkt girebiliyorsunuz zaten level aldıktan sonra. Bronz kademesinde de sizlere ödüller veriyor. Bu altınlarla da bir şeyler satın alabiliyorsunuz kardeşlerim. Bonus ödüller veriyor. Oyun parası ve oyun dışında para da alabiliyorsunuz gerçek parayla. Görev sistemleri var, dereceli. Oynanabilitesi var arkadaşlar. Burada Türk kardeşlerimizle oyunların arayanlarla da oynayabiliyorsunuz. Çok fazla karakter var. Bu karakterleri açarak oyun içerisinde oynayabilirsiniz. Böyle bir oyundu. Sizleri seviyorum. Diğer bir oyun tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.